Şimdi omurgaya son formunu verdik zaten. Videoda, önceki videoda izlediniz. Yani bütün şeye kadar birleştirmiştik, yığmaya kadar. Ee, şimdi de bu tabii alttaki en son yapmış olduğum e, dümen topuğu kaba bir parçaydı. Onu şimdi hem üstteki omurgayla hem de salmayla ince işlemesini yaptık az önce. Şimdi son bir şey var. Bir pasosu daha var. Ee, böyle hani incecik bir talaş alacağız. Ondan sonra da en son e, haline gelecek. Bu aradaki teraziyle yığmanın terazisi, yani bu omurga, omurgaya böyle bastığınızda hiç oynamaması lazım. Bakın böyle az bir şey şu an terazisi var. Şimdi onu oturtacağız yerine. Ondan sonra e, şeyleri, delikleri delmeye başlayacağız. E, saplamaların yerlerini açacağız. Ondan sonra da e, salmaya göre delikleri delinecek, kılavuzları çekilecek, saplamalar yerleştirilecek. Sonra omurga yerine oturtulacak. Durum bu. Devam.
Ee, şimdi videonun başında zaten <clears throat> bir özet geçmiştim yapacağımız şeyleri. Ee, salmayı tıraşladık. Ee, salmayla omurga arasındaki o mesafeyi e, teraziyi tutturmak için tıraşladık. Tamamen e, zaten hızlandırılmış şekilde izliyorsun, izlediniz. Sonra da e, delikleri delmeye başladık. Yani salma üzerindeyken e, merkezlemek için. Yani tekrar saplamalar salmaya monte edildikten sonra bunun gibi salmayı üzerine oturturken delikler şaşmasın, terazi bozulmasın, teknenin endazesinden kaymasın diye ne yapmıştık? Bir tane delik delmiştik, onunla fixlemiştik. Ondan sonra salmayı e, omurgayla birlikte delip e, şeyleri, salmadaki delikleri ona göre delmeye başlamıştık. Şimdi bütün delikleri deldik ve büyütmeye çalışıyoruz. Yani e, metrik yirmi iki Saplama kullanacağız. Ee, en küçükten başlıyoruz. Dörtlükle, altılıkla, sekizlikle, onlukla, on ikilikle, e, on altılıkla ve on sekizlikle deliyoruz. Sonrasında da e, kılavuz çekiyoruz deldiğimiz, büyüttüğümüz deliğe. Böyle yapmanın sebebi de zaten e, direkt bu bu kadar büyük bir matkapla delecek hem tezgah yok hem de böyle çok daha mantıklı ve e, güvenli de oluyor. Bu videonun hızlandırılmış şey, şeyinde izlediğiniz tarafında Emre'yi de görmüşsünüzdür. Emre de o bir haftalık okul arasında buradaydı. Beraber çalıştık burada, zaten videoda görmüşsünüzdür. Ee, bayağı iyi. Okulda çok iyi gidiyor. Daha önce bahsetmiş miyim bilmiyorum. E, mobilya tasarım ve uygulama bölümüne girdi meslek lisesinde. E, bu sene AutoCAD de öğreniyorlar. E, çok güzel AutoCAD çizimleri yapmaya başladı. Yapıp yapıp bana da gönderiyor nasıl olmuş diye. Yani gayet iyi durumda. O da e, bu, bu, haf- bu tatil haftası mesela kendisi aradı. Dedi ki e, Olcay abi dedi, ben dedi okul dedi ara verdi dedi, atölyeye gelmek istiyorum dedi. Yani iyi yetişiyor ama tabii çok e, böyle okuldan ayrı kalmasını biz de istemiyoruz. Böyle aralarda gelip burada e, konsantre olsun, görsün atölye ortamını ama okulda da e, iyi seviyede devam etsin istiyoruz. Bu da güzel gidiyor yani, başarılı bir proje haline geldi o da. Şimdi biz e, delikleri deliyoruz. El matkabıyla deliyorum gördüğünüz gibi. Çünkü küçük matkaplarda döküm delerken e, yüksek yüksek devir iyi oluyor. E, büyük matkaplarda da daha düşük devirli e, yavaş yavaş deliniyor. Bu arada döküm şeyle e, çelikle, çekme çelikle aynı değil. E, döküm biraz daha yumuşak bir malzeme ama iç, iç yapısı aynı değil. Yani bir yerinde sertlik, bir yerinde yumuşaklık olabiliyor. Bu mesela biraz e, bazen kolaylaştırıyor, bazen zorlaştırıyor işi. Kılavuz çekerken de öyle. E, tabii ben şimdi bu metal işini de kendim yapıyorum. Çünkü benim zaten e, asıl e, mezuniyetim makine üzerine. E, o yüzden torna, tesviye, makine, matkap e, bunlardan da anlıyoruz. E, zaten hani tekne, yani bu işe başlarken, bu işe girerken bu kadar kapsamlı bilgiye sahip olmadan böyle bir işe soyunmak da çok da mantıklı değil Türkiye'de. Çünkü bu işlerin hepsini yapacak ayrı insanları bulmak, barındırmak, çalıştırmak, onlara e, sosyal haklar sağlamak e, maalesef ülkede çok kolay değil. E, bu sefer iş yapılabilirlik, yapılabilirlikten çıkmak üzere bir hale geliyor. O yüzden e, burada zaten elimizin altında bütün takımımız, tezgahımız olduğu için kendimiz Yapıyoruz. Kılavuzunu çekiyoruz. Saplamaları tornada yaptıracağız. Ee, yan tarafta tornacımız var. Ee, boylarını ayarlayacağız. Omurgayı yerlerine oturduktan sonra saplamaların boylarına göre gelecek. Saplamalar yerlerine sıkılacak. Ee, bu videonun içerisinde onu da göstereceğim. Ee, sıkıldıktan sonra bu videoyu tamamlarız. Ondan sonra diğer şeye geçeriz. Ee, orada da çünkü ince bir detay göstermiş olurum. Şu anda böyle devam ediyoruz. E, gayet iyi gidiyor yani. Ee, şimdi bu iş biraz şeyde hmm, vakit alan bir iş. Yani bazı işler vardır mesela kısa süre çalışırsınız ortaya büyük bir şekilde büyük bir şey çıkar. İş ilerlemiş gibi göz-, gözükür. Ama böyle işlerde mesela on iki tane delik deliyoruz. Bu, e, sanırım dördüncü gün. Şimdi bu tabii bitmesi bir üç dört gün daha sürecek. Yani bir haftada bu delikler delinelecek. Saplamalar vesaire derken yani önümüzdeki haftaya ancak burası, e, omurganın, e, monte edilebilecek hale gele, e, edilebilir hale gelmesini şu anda öngörüyoruz. Ama tabii burada gördüğünüz gibi yağla çalışıyoruz. Burası tabii bir de temizlenmesi lazım. Tekrardan astarlanması lazım ki mastikle salmayla omurganın birleştiği yerlerden su girip içeriye buradaki bu mevcut şeyi etkilemesin diye. E, durum bu. Devam.
Şimdi kılavuzlar da bitti. Önce delik delmekle, delmek, delmeyi anlatarak başlamıştık. Burada böyle oturarak çekmiştik ama orada araya bir şey söyleyeyim. Şimdi burada böyle ayaklarımı buraya basmak zorundayım. O yüzden oturuşum biraz, pozisyonum böyle şey, e, yayvandı. E, yanlış anlaşılmasın yani, o e, lakayt bir görüntü olmasın. O yüzden kusura bakmayın. Yani böyle biraz yayılmış oturuyordum. O buradaki bu ayaklarımın altının dolu olmasından dolayı. E, bir de matkap da vardı yanında, tezgah. E, şimdi zaten orada bahsetmiştik. Değişik matkaplarla altılık, sekizlik, onluk, on ikilik, on dörtlük, on altılık, on sekizlik, on dokuz buçuk ve sonra da kılavuz. Kılavuzlarını da çektik, bitirdik. Ee, şimdi şeyleri saplamalar yerine saplayacağım. Önce tabii temizliğini yapacağım. Arkasından da e, saplamaların montajlarına başlayacağım. Burada dikkat etmek gereken şey zaten ana işin kendisi, e, matkapı say-, matkap çaplarını büyüterek giderseniz çok daha iyi olur, çok daha kolay delinir. E, kılavuzda kullandığım kılavuz da makine kılavuzu, yani takım kılavuz değil, yani bir, iki, üç numara değil, e, tek numara makine kılavuzu. O yüzden daha rahat oldu. Bir kolla daha e, <clears throat> fazla kuvvet, tork uygulayarak e, dişleri de çok da zor olmadı yani. Herhalde dişlerini açmak üç gün sürdü. Delikleri delmek biraz daha uzun sürdü. Çünkü delik on iki tane delik var. E, onu da söyleyeyim. Bunda normalde beş tane delik var. beş tane saplama vardı. Biz on ikiye çıkardık.
Aralarına da e, kontra omurga bağlantısı için karşılıklı koyduk. Kontra omurgayla bağlayacağımız için tekneyi e, çok daha düzgün bir şey alacak. E, sağlam ve düzgün bir form alacak. O yüzden e, şu anda saplamaların sayısını da böyle arttırmış olduk. E, bir, üç, beş tane yığmada var. E, tabii orası biraz daha bahsetmiştim yığmayı yaparken. E, fazla açısal yüke maruz kaldığı için. Burası daha geniş bir yüzey. E, iki, dört, altı, yedi tane de burada var. Gayet eşit, dengeli oldu. Salmanın zaten formunu hesapladığımızda tam dengeli bir yük şeyi var. Taşıma şeyini de yaptık. Gayet iyi oldu. Şimdi artık e, aslında son işe geldik burada. Omurgayı birleştirmeden önceki son iş. E, temizliğini yapacağız. Yağ kalmaması için. E, çünkü burada bir şey kullanacağız biz. Bir e, aynı zamanda bir yapıştırıcı da kullanacağız. E, ve saplamalar yerine sıkarken de bir cıvata sabitleyici kullanacağız. yüz seksen dereceye kadar ısıya dayanıklı, e, tekrar sökülmesi çok zor olan bir e, malzeme kullanacağız. E, çünkü burayı tamamen yalıtıyoruz. Astarlayacağız. Ondan sonra temizleyeceğiz. Astarlayacağız ve şeyleri saplamalar yerine e, koyacağız. Bu malzeme yağlı yüzeylerde çok iyi şey sağlamaz. O yüzden yağını komple alıyoruz. Onun için de şey var, yağ temizleyici sprey var. Onu kullanabilirsiniz. O da şeyi, yağı komple söker, çözer ve uçurur. E, durum bu. Şu anda bu durumdayız. Ondan sonra da e, şeye e, montaja devam edeceğiz. Şimdi ben şeylerin temizliğine ve temizliğine ve şeye geçeceğim. Saplamaların montajına geçeceğim. Orada da biraz devam ederiz. En sonunda bitiriş videosuyla bu videoyu da bitiririz. Ondan sonra da artık e, ahşabın, yani ahşap ürettiğimiz, daha önce imal ettiğimiz ahşapların, yığmaların, omurganın salmayla birleşimine geçeceğiz. E, o da ayrı bir video olacak. Durum bu. Tekrardan görüşeceğiz videonun sonunda.
Şimdi ben hızlandırılmışta takıyordum. Bir tanesini göstereyim dedim. Böyle bir saplamayı hani olur da yani şimdi salma dökülürken bazen içine konulabiliyor bu saplamalar. Bazen e, sac yapılan salmalarda e, yaptırdığınız firma bunu yapar. Ama restore ederken tabii öyle bir imkanımız yok. Bu salmayı buradan çıkarmaya da taşıma şansımız olmadığı için biz burada kendimiz yapıyoruz. Öyle bir durum olursa burası sekiz santim, sekiz buçuk santim diş var içerisinde. Dişi. Bu da erkek saplama parçası. Şimdi bunu e, demiştim daha önce şeyle e, cıvata sabitleyiciyle yerine sıkacağız. Burada önemli olan kuru olması, yani yağ kir olmaması. Burada da aynı şekilde. Bu cıvatanın yedi sekiz santimini siliyorum. Evet, gayet temiz. Sonra bu kendisi zaten dağılacak şeye vidaladıkça. Ben biraz bol sürüyorum ki döküm parça olduğu için içine biraz işleyecektir o mutlaka. Hiçbir şey ziyan olmasın. Sonra bunu buraya oturttuk. Zaten bu biraz daha iyi işleyecek içine. Fakat burada şöyle bir şey var. Bak ben sıktıkça mesela aşağı hava kabarcıkları çıkmaya başladı. Şimdi o niye oluyor? Aşağıdan tabii çıkış olmadığı için ben bunu tekrar tekrar gevşetip yani tüm dişlere yayılsın diye tekrar çıkartacağım ben bunu buradan.
Sonra şu kenarını içine, sonra tekrardan bu elimdekini de silmem lazım ki yukarıya dişe bulaşırsa orada sıkıntı çıkartır. Onu şimdi yerine oturtacağız. Peki bunu nasıl yerine sıkıyoruz? Somunla kontra dediğimiz bir şey var. Bu okulda da ilk öğretilen şey. Pardon. İki tane somun lazım. Bunları birbirine kontrollemek lazım. Onu şimdi göstereceğim. Saplama dişi dibe kadar oturdu. Şu an bu somunları böyle çevirirseniz döner. Ama şimdi somunun alttakini tutacağım. Alttakini tutup üsttekini normal sıkacağım. Şimdi ne oldu? Alttaki somun sıkı sabit, üsttekini sıkınca bunu sıkıştırdı. Şimdi üsttekinden saplama yerine sabitleyebilirim. Bak gördüğünüz gibi gayet sıkıldı. Peki bunu geri nasıl sökeceğim? Alttakine vurduğunuzda alttaki serbest kalır. Çünkü alttaki aşağıya doğru gidecek. Diğerini serbest bırakacak. Gördüğünüz gibi saplamaları da yerine böyle koyuyoruz. Bunları bırakacağız. yirmi dört saat kuruyacak. Bazılarının eksenleri kayık olabilir çünkü e, çok dar bir yerde o tezgahla çalıştığımız için. Mesela şunda var. Bunu şimdi kurduktan sonra şeyle yerine alacağız tekrar. Orada bir sıkıntı yaşamayacağız. Ee, bu şurada görmüş olduğunuz şu deliklerinkini sonra takacağım. Çünkü bu yığmayı koyduktan sonra boy hesabı yapacağım ondan sonra. Ee, bu ikisini de takacağım şimdi. Ee, ondan sonra artık e, salmanın saplama işi bitmiş oluyor. Artık bırakacağız kurumaya ve sonrasında da omurgayla birleştirme işi kalıyor dediğim gibi. Bu videoda burada böyle ufak tefek bilgiler olmuş olsun. Hem de işin ilerleyişi de kayıt altına alınmış olsun. Ee, durum bu. Bir sonraki videoda göstereceğimiz şey de e, ahşapla çeliğin, metalin temas düzenini göstereceğiz. O da önemli. O videoyu da e, bundan sonraki aşamada çekmiş olacağız. E, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, tekrar görüşmek üzere diyorum.